Osman Bey, her karşılaştığımızda karşı saflarda olduk.
Kim hain, kim dost öğreneceğiz. Öğrendiğimde de gereken neyse onu yapacağım.
Ben baltama hükmederim. Fakat öfkem beni ele geçirdiğinde baltam bana hükmeder. Arenaya girdiğimde herkesi öldürmek için girdim. Aynı safta olduğumuzu bilemezdim. Ama suçlular elime geçtiğinde baltam çok kelleyi düşürecek. Fakat bugün özrümü kabul et Osman Bey.
Af dilemek cesurların işidir. Ama affetmek güçlülerin. Sulh için uzattığın elde masumların kanının kokusu var.
Her savaşçının eli kanlıdır. Öldürdüklerimin hiçbiri masum değildi. Umarım bir daha düşman olarak karşılaşmayız.
Bunu kendi can sağlığın için diyesin. Vakti gelende kim masum, kim suçlu göreceğiz.
Özründe samimi midir?
Ya sulh deyip kalkanı indirmemi ister. Ama bu da oyunun parçası. Öldüreceğim onu.
Hem ölüm hem şifa taşırız heybemizde. Sarayda mı yapacaksın beyim?
Ben gitmeyeceğim. O beni öldürmek için gelecek. Ama sarayda değil. Benim istediğim yerde. Kime hizmet ettiğini öğrenip onun leşini Konstantiniye'nin kapısına asacağım.
Osman durmayacak Frode. Bu gece harekete geçecek. Bir gölge gibi onu adım adım takip edeceksin.
Aklında ne var Olof?
Tanrılar kurban istiyor. Ama ben intikam. İkisi de olacak. Osman saraydan çıkınca ölecek.
Osman'ı öldürmek İmparatoru bize düşman etmez mi?
Ben kimi istersem onu düşman ederim. Ama Osman'ı ben değil, Ofelia öldürecek.
Şeytan Ofelia.
Öyle bir şeytan ki önce babasını zehirledi, sonra da Osman'ı öldürdü. Bizden daha kötüleri var Frode. Bizden daha kötüleri var.